Şehir yürüyen cesetler ve mutasyona uğramış kolluk güçleriyle istila edilirken güneş karanlığa bir ışın kılıcı gibi yarıp yeni günü doğuruyordu. Şehir hapishaneleri yüksek duvarlı, duvarların üstü de dikenli ve jiletli teller ile korumalı olduğu için kaçmak ya da ileri geçmek çok zor. Belediye başkanının sağ kalan insanları korumak için hapishanelere yönlendirmesi de çok doğru bir karardı. Şehrin doğudaki en yüksek güvenlikli hapishanesi burası. Hapishanenin avlu içerisinde dört kısa kule, mahkumların kaçmasını önlemek ve dışarıdan gelecek tehlikeleri önlemek için duvar kenarındaki sekiz, araç girişi yapan büyük kapının iki yanında iki toplam uzun on kule bulunuyordu. Ayrıca hapishanenin kuzeyde kalan tarafı bir dağ yamacına kurulu olduğu için o taraftan gelecek bir tehlike olmayacağı düşünülüyordu. Hapishanenin büyük araç girişi olan tarafından sağ kalan ve sağlıklı olan insanlar içeri alınıyordu. Büyük bir sağlık tarama çadırının içerisinde muayeneleri yapılıyordu. İşlemlerin hızlı ilerlemesi için çadırda yirmi doktor ve yirmi laboratuvar teknisyeni olan bir ekip arı gibi çalışıyordu dışarıda kalan insan olmasın diye. Sağ kalan insanlar panik içinde şehirden kaçarak buraya kadar gelmişlerdi. Çadıra girip muayene olup hayatlarını bir süre hapishanede geçirecekleri için biraz kaygılı, biraz mutluydular. Sonuçta hapishane burası ve en kötü mahkumların cezalarını çektiği bir cezaeviydi. Ancak hapishane müdürleri bunu düşünmüştü. Darp, kavga, adam öldürme ve tecavüz gibi olayların önüne geçilmesi ve sivil halkın refahı için tüm mahkumları hapishanenin yerin yirmi metre altında bulunan sığınak benzeri odacıklara tıkmıştı. Yukarıdaki ceza odalarına sağ kalan halkı yerleştiriyorlardı. Sağ kalan herkes bu kadar şanslı değildi. "Sıradaki gelsin," dedi çadırdaki doktor. Başı öne eğik kapüşonlu ve acı çektiği belli olan bir adam tek ayağını sürüye sürüye çadıra giriyordu. Bir kolu ile diğer kolunu tutuyordu. Doktorun yanına kadar geldi. Doktor ondan kan alınabilmesi için kolunu sıvazlamasını istedi. Kolunun rengi hiç hoş değildi. Ölü gibi solmuş ve yavaş yavaş morarmaya başlamıştı. Doktor içeride panik olmasını engellemek adına kimseye belli etmemeye çalışarak muayenesine devam ediyordu. Adam ısırılalı o kadar zaman geçmiş olacak ki dönüşümünü tamamlamıştı. Doktoru kolundan tuttuğu gibi çadırın dış tarafındaki askerlerin üzerine doğru bir hamleyle fırlatıp attı. Askerler ile birlikte yere kapaklandılar. Çok güçlüydü. Hırıltılı ve böğürmeli sesler eşliğinde sağa sola saldırıyor, içeride muayene olan insanların kaçmasına fırsat vermeden ısırıp hepsine enfeksiyon bulaştırıyordu. Askerler emir bekliyorlardı. Merkez Kaptan dört. Devam et Kaplan dört. D bir çadırında durum yetmiş yedi. Anlaşıldı. Takviye güç gönderiyoruz. Beklemede kalın.
Sen ne saçmalıyorsun merkez? Çadırın içindeki herkes zombi dolu. Müdahale etmezsek hapishanedeki herkesi ısıracaklar. Ateş etmek yok. Tekrar ediyorum, ateş etmek yok. Sizden emir bekleyen yok. Bu kadar insanı tehlikeye atamayız. Kaptan dört bekleyin. Telsizden son anons geldi ancak askerler bu anonsa cevap vermeden çadırdaki olaya kayıtsız kalmadı. Hemen çadırın ön ve arka tarafında bulunan fermuarlarını kapattılar, gaz maskelerini takarak ve sivil halkı uzaklaştırıp çadırın içerisine sinir gazı attılar. Çadırının yanlarında bulunan ışık girmesini sağlayan şeffaf naylon pencereler artık sis kaplıydı. İçerisi görünmüyordu. Bir süre sessizlik hakim oldu. Kaptan dört timinden bir asker çadırın içinden ses gelmeyince merakla fermuarı açarak kafasını uzatıp içeri bakmak istedi ancak o küçük yerden aniden içeri çekildi. Birkaç el silah sesi duyulduktan sonra ses kesildi. Yerini acı bir çığlığa bıraktı. Çadırın dışında kalan siviller ve askerler gökte uçan bir şeyin üzerlerine doğru geldiğini gördüler. Halk panik içinde kaçışıp saklanacak bir yer ararken askerler tüfeklerini havaya kaldırarak o gelen şeye doğrulttular. İyice yaklaşmıştı. Hassiktir. Ha, uçan zombilerimiz eksikti, bu da geldi, tam oldu. Nişan al, hazır ol. Hayır, durun, ateş etmeyin. Sen de kimsin? Benim adım Sanem, ben doktorum. O yukarıdaki de Elias. Size yardım etmeye geldik. Bunlarla siz tek başınıza mücadele edemezsiniz. O yukarıdaki ne dedin sen? Adı Elias. O bir meta insan, yarı mutant. Yok artık. Zombiler, mutantlar başka. Sırada ne var? Süperman, Batman. Onlar da gelecek mi? Dediği sırada Elias gökten yere inmişti. Sağ dizi yukarıda, sol dizi aşağıda, iki pençesi de yumruk yapılı çömelik olarak çadıra bakıyordu. Kalktığı yerden koşmaya başladı. Korkusuzca çadıra daldı. Tek başına. Askerler nişan almış, elleri tetikte bekliyor. Çadırdan tüfekli bir asker, kıyafetli bir zombi fırladı. Kafası gövdesinden ayrılmış, iç organları sökülmüş. Sonra doktor kıyafeti giymiş sırayla tüm zombileri kafası koparılmış tavuk gibi çadırdan dışarı atıyordu. En sonunda bu şamatayı çıkaran belden aşağısını kopartmış bir şekilde zombiyi tek eliyle havada tutarak çadırdan çıktı. Kükreme gibi sert ve tok bir sesi vardı. "Benim adım Elias," diyerek zombinin başını herkesin gözü önünde tek eliyle sıkarak patlattı. Diğer leş zombilerin olduğu tarafa fırlattı. "Benzin var mı?" diye sordu Sanem askerlere. "Evet, biraz var," diyerek askeri jiplerden bir bidon benzin alıp Elias'a korkarak verdi. Elias kanat açarak yukarıdan zombilerin üzerine benzini boşaltıyordu. Askerler ağzı açık onları izliyordu. Elias askerlerin yanına indi ve elinden tüfeği alarak benzin döktüğü zombilere nişan alarak tek atış yaptı. Merminin çekirdeği arkasında iz çıkararak sekiz yüz metre bölü saniye hızla ilerliyordu. Yerde sekti ve bir kıvılcım çıkarıp benzinin tutuşmasına vesile oldu. Cayır cayır yanıyordu zombilerin olduğu ceset dağı. Elias, çadır enfeksiyon kaplı. Burada muayene yapamayız. Yanan ateşe atar mısın?
Evet dercesine kafasını sallayarak uçtu. Çadırın çatısından tutarak yerde kaldırıp yanan ateşe attı. Sağlam olan birkaç doktor ve askerler ile yanlarında getirdikleri yeni çadırı vakit kaybetmeden kuruyorlardı. Son teknoloji cihazları araçtan aşağı indirip çadıra yerleştiriyorlardı. Sanem, yardımcıları Eda ve Bella sırayla sivil halkı çadıra alıyordu. Sanem çok uzun süreceğini düşünerek meta insan özelliğini kullanmayı düşündü. Henüz bu yeteneğini Elias ve diğerleri de bilmiyordu. Transa geçer gibi gözlerini kapattı. Gözleri geriye kaçarak sadece gözlerinin beyazı gözükerek titremeye başladı. Çadırın içini bir anda parlak bir ışın kapladı. Beyaz parlak ışık bittiğinde Sanem kendini kopyalamıştı. Şimdi çadır içinde dört Sanem daha vardı. İşlemler bu sayede hızlanacaktı. O sırada dışarıda Elias sivil halka ayırıyordu. Evet beyler bayanlar, zombilerle herhangi bir temasa geçen varsa soluma doğru geçsin. Hiç temas etmemişler çadırın önünde tek sıra yapsın. Temas edenler dediği gibi onun sol tarafına geçiyorlardı. Yaşlısı genci kucağında bebeği olup da zombiler ile temasa geçen kim varsa ayrılıyordu gruptan. Evet geç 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 çabuk olun diye bağırıyordu askerler. Elias kucağında bebeği olan bir anne ve elinden tutmuş bir dede torun gördü. Yanlarına yaklaşıp bebeği kontrol edip bebeğin enfeksiyon olup olmadığını görüp annesinin kucağından alıp Sanem'in olduğu çadıra bir asker gönderdi. Dede torunun yanına gelerek çocuğu kontrol edecekti ki çocuğun çok korktuğunu gördü. Korkma benden çocuk, sana zarar vermeyeceğim. İzin verirsen gözlerine bakacağım, hadi gel, deyip çocuğa elini uzatıp elinden tutmasını istedi. Çocuk dedesinin bacağının arkasından korkmuş gözleriyle ona bakıyordu. Dedesi izin verirmiş gibi çocuğu Elias'a yaklaştırıyordu. Elias elinden tuttuğunda çocuğun elinin bir ölü gibi soğuk olduğunu hissetti. Çocuğun başındaki kapşonunu geriye doğru çekti ve gözlerinin kahverenginden sarıya çaldığını gördü. Göz açıp kapayana kadar çocuğu tutup göğe yükseldi. Kimseye zarar vermesini istemedi. Avcı kartal gibi pençelerinin ardındaydı çocuk. Adrenalin aşırı pompalandığı için çocuğun dönüşmesi havada tamamlanmıştı. Elias vakit kaybetmeden ve acıma duygusunu yok ederek çocuk zombinin kafasını kopararak yeni bir felaket önledi. Aşağı indiğinde hala sönmemiş olan ateşe verdi kafasını. Sivil halk korku içinde birbirlerine bakışıyorlardı. Elias kendi gibi meta insan olan arkadaşına bakıp gel bitir işi der gibi işaret verdi. Gerçek adı bilinmeyen ama lakabı Diablo olan meta insan zombileriyle temasa geçmiş olan insanların karşısına geçti. Sert bir bakış atarak cehennemden gelmiş bir zebani ateş adama dönüştü. Hızlı bir şekilde enfeksiyon kapmış insanların kaçmalarını engellemek için etraflarında alevden bir çember oluşturdu.
Kaçacak hiçbir yeri olmayan enfeksiyonlu insanları ellerinden ve ağzından çıkan alev ile yakmaya başladı. Diri diri yakıyordu. Çığlık çığlığa yanan insanlara bakıyordu sağ kalan insanlar. Bazıları gözyaşı döküp üzülüyor, bazıları da geberin pis zombiler diyerek kendilerini avutuyorlardı. Diablo yeter. Tamam İlyas. Baylar bayanlar. Kendi sağlığınız ve şehrin güvenliği için kim olursa olsun enfeksiyon kapmış biri ya da birileri varsa ellerimle kafasını patlatacağımı bilin. Bunu sizi korkutmak için değil, sizi ve şehrimizi korumak için yapacağım. Başkandan emir aldım. Doktor Sanem ve ekibi sizi muayene ederek güvenli bölgeye getirecekler. Evet. Sanem devam edelim. Geceye bir şey kalmadı. Gece daha sıkıntılı olacak gibi duruyor. Haklısın, ben ve diğer Sanemler hızlıca bitiririz. Siz çevreyi güvenliğe alın yeter. Diablo ve Elias hapishaneden biraz uzakta zombi nöbetine başladılar. Askerler de içeride ve dışarıda güvenliği sağlamak için yerlerini aldılar. Alo Osman. Efendim Ümit. Oğlum başardım lan, başardım. Neyi başardın? Sana, bana ve kardeşime vizeler çıkarttım. Bu lanet kaos olmadan önce işlemler tamamlandı. Biletlerimiz de tamam. Geriye uçmak kaldı. Tabii uçacak bir uçak ve pilot kaldıysa. Oğlum hallederiz lan, gerekirse Bulgaristan'a geçeriz. Oradan uçar gideriz. Artık bizi o yavşak Hans tutamaz. Ben pek emin değilim Ümit. Lan sikik. Bitti diyorum lan. O nerede bulacak bizi? Sen şimdi neredeysen hemen eve geç, eşyalarını topla. Çok eşya alma, sadece lazım olanları al. Tamam. Osman telefonun hoparlörünü kapatmıştı. Bu konuşmayı dinleyen sadece Osman değildi. Herr Hans ve Z de Ümit'in kaçma planlarını öğrenmişti artık. Herr Hans çok sinirlenmişti. Elinde tuttuğu viski dolu kadehi yere fırlatıp attı. O kadar kızgındı ki ihanetten nefret eden bir adamdı. Ümit'in bu yaptığını yanına kar bırakmayacaktı. Hans Böhler ile yaptığı anlaşma Ümit'in sonunu hazırlamıştı aslında. Aferin Osman. Bana sadakatinin ödülünü alacaksın, merak etme. Teşekkür ederim Herr Hans. Pekala, sen kararını ver, sonrası kolay. Sağ olun Herr Hans. Şimdilik size böyle faydam dokunabilir. Sen bilirsin Osman. Kendini hazır hissettiğinde gel, dedi ve Z'ye dönüp gerekeni yapması için talimatlar yağdırıyordu. Öfkesini Z'ye kusar gibi bağırarak konuştuğu tüm malikanede yakınlaşıyordu. Z siyah deri ceketini alarak odadan çıkacağı sırada yarı zombi yarı mutant Z'ye seslendi. Bekle beni. Ben de seninle gelmek istiyorum. Seninle iyi bir ekip oluruz. Ben kimseyle ekip olmam. Yalnız çalışırım. Yoluma çıkma sakın. Tamam Z, sakin ol. Sadece yardım etmek istedim. Z sarı gözleriyle ona keskin ve sert bir bakış atarak yere tükürüp odadan çıktı. Wanted T V Türkiye.